Merhaba arkadaşlar, ben Hatice. Sizler için hangi vakitteyse günaydınlar, iyi öğlenler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben iyiyim. Bugün sizlere teşekkür etmek için yaptım arkadaşlar bunu. Bu videoyu daha doğrusu. Gördüğünüz üzere burada Brawl Stars Berat Ali yapsaydı diye bir video var. Benim attığım. 4 yıl önce atıldı arkadaşlar. Burada videolarda sıralama ölçtü en popüler yaptığımızda arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere buradan en popüler yapacağım şimdi onu. En popüler tıkladığımızda arkadaşlar bu çıkıyor Özge Can Arslan'ın editi. Ve burada hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde o video çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden burada çıkıyor arkadaşlar. 951 görüntülenme. Şöyle sesini kapatayım. Ay, açıyormuş. Kapatayım arkadaşlar. Bir açayım. Gördüğünüz üzere bir de arkadaşlar yani beğenisi de bayağı yüksek, 32 beğeni. Ben de beğendim. Yanlış videoyu açtım. Neyse bunu açalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere izlemeyenler varsa izleyebilir. Ve 17 aboneydi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 3 tane yorum falan var. İşte böyleydi arkadaşlar. Bu kadardı. Hepinize teşekkür ederim. Eğer bu videonun yorumları açık olursa bu videonun altına istediğiniz bir tane karakteri yazın arkadaşlar. Eğer açık olmazsa karakter dediğim de insan yani YouTuber'lardan. Eğer ki BS YouTuber'lardan istediğiniz varsa bu videonun yorumları açıksa yazabilirsiniz. Açık değilse bu Brawl Stars Berat yazsaydı videosunun yorumlarını yazabilirsiniz. Çünkü onun yorumları açık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize çok teşekkürler. 1000 görüntülenmeye doğru gidiyoruz. Gördüğünüz üzere şöyle hakkında kısmında da arkadaşlar 2257 görüntülenmeyiz. Yakında inşallah 3000 4000 diye gideriz arkadaşlar. Eğer beğenirseniz böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Ve sizin istediğiniz videoları çekmek istiyorum. İstediğiniz video çeşitlerini yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.